Ana kedi. Sen ne yapıyorsun burada? Evet, evet. Sen ne yapıyorsun burada? Ne yapıyorsun? Üşüyor musun sen? Üşüyor musun sen? Annen nerede?
Benim hasta annem var. Görürse perişan olur ya. Bırakın beni gideyim abi.
Annen yok mu? Sen nereye sen burada ezilirsin ya. Sen de ara gaz vereceksin mi? Ya sen de ara gaz ver. <laughs> Mutlu oldun mu?
Var ya buradan bir geçireceğim sana, hayat boyu güldüreceğim seni ha.
Hayır, sen şuraya bir yere bırakalım. Sen ezilirsin burada.
Ananı arvadını sikim, bu ne? Oho!
Ezilir yolda, ezilir kimin? Hadi. Gidelim. Ezilir abi yolda, nereye bırakayım? Seni istemiyorlar orada. Biz seni başka bir yere bırakalım. Parka bırakalım, parka. Gel. Kedi istiyorsunuz mu?
Bu nedir lan? Neye yarar ki?
Sen burada dur güneşte. Yola çıkma, tamam mı? Yola çıkma. Burada dur. Annen gelip seni bulur burada, tamam mı?
Ben gidiyorum, yolumdayım. Arkadaş beni durduruyor kafasına göre.
Hadi bay bay.